Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Şimdi Netflix'imizin güncelleme sorunuyla ilgili bir video çektim. İnşallah işinize yarar. Güncellemeye çalıştığımızda görmüş olduğunuz gibi Netflix hata verecek. Bu genellikle kaçak cihazlarda başımıza gelen bir olay. Bunun çözümü çok basit. Şimdi size bunu anlatmaya çalışacağım. İlk önce yapacağımız şey, Google Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. Arama çubuğuna Netflix'in APK'sının son sürümünü yazacağız. Birçok siteden indirebilirsiniz ama bazı sitelerde zorlanacaksınız. Bir sürü reklam vermişler. Yani en güzel site bu görmüş olduğunuz site. Şimdi ben daha önce indirdim. Ama yine de <clears throat> sizin için tekrar indireceğim. Gördüğünüz gibi bana şimdi tekrar indireyim mi diye soruyor. Bunu tekrar indir diyeceğim sizin için. Şimdi indiriliyor. Bu inerken yapacağımız bir şey daha var. Netflix'i silmek olacak arkadaşlar. Telefonumuza yüklü olan Netflix'i. Bu Netflix uygulamasını silmemiz lazım. APK yüklemeden önce. Şimdi bu biraz indirmesine daha varmış. Bu genellikle dediğim gibi kaçak telefonlarda, Xiaomi, buna benzeyen yurt dışı cihazlarında genellikle bu gerçekleşiyor. Bunun çözümü de çok basit. Netflix'in son sürümünü bulup telefonunuza yükleyeceksiniz. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Tabi işte reklam veren siteler çok olduğu için birazcık zorlanabilirsiniz APK indirirken. Eğer zorlanırsanız da bir bilen kişiden yardım alırsanız çok iyi olur. Şimdi inmek üzere zaten. İnince ben size direkt göstereceğim. Yani göstereceğim değil, zaten uygulamayı kur diyeceksiniz. Kuracak. Biz izin verdiğimiz için bilinmeyen kaynaklardan yükle ve bilinmeyen kaynağı kur gibi seçenekler çıkar. Zararlı olabilir diye. Siz Netflix'in orijinal APK'sını bulduğunuz için bir sıkıntı olmayacaktır. Tabi başka bir program indirmezseniz telefonunuza hiçbir sıkıntı olmaz. Bizde şimdi biz izin verdiğimiz için bizde şey yapmıyor. O uyarılar gelmiyor. Gördüğünüz üzere şimdi Netflix kuruluyor.
Direkt sürüm hatasından da bu şekilde kurtuluyorsunuz arkadaşlar. En önemli şey dediğim gibi APK'yı bulmak ve Netflix'i telefondan kaldıracaksınız. Üstüne kurmaya çalışmayın. Hata verir.